İş Sağlığı ve Güvenliği, Ünite üç. Türkiye'de iş sağlığı ve güvenliğinin genel görünümü. Genel olarak Türkiye'de iş sağlığı ve güvenliğinin genel görünümü. İş sağlığı ve güvenliği konusu Osmanlılardan günümüze kadar her dönemde çalışma hayatında önemli bir yer tutmuştur. Günümüzde bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de iş sağlığı ve güvenliğine ilişkin düşünce, değerlendirmeler ve yöntemler değişmektedir. Bu gelişmelerin temel düşüncesi en iyi çözüm şeklinin daha başlangıçta kaza olasılıklarını ve sağlık sorunlarını gidermek olduğudur. Türkiye'de iş sağlığı ve güvenliğinden sorumlu kurum ve kuruluşlar. Ülkemizde iş sağlığı ve iş güvenliğinden sorumlu kurum ve kuruluşlar şöyle listelenebilir. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü, İş Teftiş Kurulu Başkanlığı, İş Sağlığı ve Güvenliği Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü Başkanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Eğitimi Araştırma Merkezi, Sağlık Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, Sosyal Güvenlik Kurumu, Belediyeler, Verimlilik Genel Müdürlüğü, Türk Standartları Enstitüsü, Üniversiteler, İş Yeri Sağlığı ve Güvenlik Kurulları. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, İş Teftiş Kurulu müfettişleri ile işçi-işveren ilişkilerine mevzuat hükümlerinin gereği gibi uygulanıp uygulanmadığını ve işlerindeki çevresel zararların denetimini yapar. Merkezi Ankara'da bulunan İSGÜM, çalışanların sağlıklarının korunması, çalışma ortamındaki iş kazaları ve meslek hastalıkları risklerini en aza indirmesini amaçlamaktadır. İSGÜM'ü oluşturan birimlerden şöyle sıralanabilir. İş Sağlığı Bölümü, İş Güvenliği Bölümü, Kalite Bölümü, İş Hijyeni Fiziksel Faktörler Bölümü, İş Hijyeni Kimyasal Faktörler Bölümü, Proje Koordinasyon Bölümü, Eğitim Planlama ve Organizasyon Bölümü, K K Y Laboratuvarı Yetkilendirme Bölümü. ÇASGEM'in amaçları çalışma hayatıyla ve sosyal güvenlikle ilgili konularda ulusal ve uluslararası düzeyde eğitim, araştırma, inceleme, yayın, dokümantasyon ve danışmanlık faaliyetlerinde bulunmaktır. Türkiye açısından iş kazaları ve meslek hastalıklarının önlenmesiyle ilgili olarak çok yönlü ve yoğun faaliyetler gerçekleştirilebilmektedir. Ancak istenilen amaca ulaşılamamaktadır. Türkiye'de iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili uygulamalarda karşılaşılan sorunlar. Ülkemizde iş sağlığı ve güvenliği alanında karşılaşılan sorunlar şu başlıklar altında toplanabilir. İş yerlerinin yapısından kaynaklanan sorunlar. Ülkemizde genelde yaygın olan üretim sistemi küçük ve orta ölçekli işletmelere dayanmaktadır. İşte bu durum iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerinin etkin bir şekilde uygulanmamasının en önemli nedenidir. Sınırlı olanaklarla nispeten geri teknolojilerle çalışan küçük işletmeler, iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerinin yükleyeceği ek maliyetlerden kaçınmaktadırlar. Büyük işletmelerin ise bu konuda daha rahat mali olanaklar bulabildiği ve genellikle gereken tedbirleri aldıkları gözlenmektedir. Kanuni düzenlemelerden kaynaklanan sorunlar.
Ülkemizde iş sağlığı ve güvenliği konusunda yeterli hukuki düzenleme olmadığını ileri sürmek doğru olmaz. Gerçekten de iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili düzenlemeler, anayasada ülkemizin onayladığı sözleşmelerde, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nda, bin beş yüz doksan üç sayılı Umumi Hıfzı Sıha Kanunu'nda, altı bin doksan sekiz sayılı Türk Borçlar Kanunu'nda, beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda, sekiz yüz elli dört sayılı Deniz İş Kanunu'nda, beş bin dokuz yüz elli üç sayılı Basın Mesleğinde Çalışanlar Arasındaki Münasebetlerin Tanzimi Hakkında Kanunu'nda, üç bin yüz kırk altı sayılı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın Teşkilat ve Görevleri Hakkında Kanunu'nda çeşitli maddeler yer almaktadır. Ayrıca konu ile ilgili çok sayıda yönetmelik de çıkarılmıştır. iki bin on iki yılında ülkemizin alanındaki ilk kanunu olan altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu yayınlanmıştır. Çalışma hayatında yer alan herkesin, çalışanların ve işverenlerin iş sağlığı ve güvenliği konusunu öncelikle sorumluluklu olarak görmeleri gereklidir. İstatistiksel verilerden ve araştırma sonuçlarından kaynaklanan sorunlar. Konuyla ilgili olarak göz önünde bulundurulması gereken ilk husus, bütün işyerleri S S G S S K kapsamında olmadığı için iş kazası ve meslek hastalıklarına ilişkin olarak verilen rakamların gerçek rakamların çok altında olduğudur. Ayrıca S S G S S K kapsamındaki işyerlerinde ortaya çıkan iş kazası ve meslek hastalıklarının da sadece belli bir bölümü kayıt altında tutulmaktadır. Bu nedenle yayınlanan rakamlarda gerçekte olduğundan daha aza iş kazası yaşandığı görülmektedir. Bağımsız çalışanların çalıştığı işyerlerine ait güvenilir rakamlar da yoktur. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili değerlendirmeler çoğu kez yanlış ya da eksik verilere dayanabilmektedir. Örgütlenme ve koordinasyon yetersizliklerinden kaynaklanan sorunlar. Ülkemizde iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili kurum ve kuruluşlar çok sayıda dağınıktır. Bunlar değişik düzeylerde çalışmalar yapmaktadır. Ancak ortaya koordinasyon yokluğu kuruluşlar arasında dağınıklık, kurum ve kuruluşlar arasında görev benzerliği, etkili denetim yapılmaması ve adil yaptırımların sağlanmaması ve standartlar geliştirilmemesi gibi sorunları ortaya çıkarmaktadır. Örgütlenme konusundaki sorun konuyla ilgili görev ve yetkilerin çeşitli idari birimler arasında karışmasına yol açmaktadır. Örgütlenme konusundaki dağınıklığın yarattığı ikinci önemli sorun, iş sağlığı ve güvenliği konusunda çok büyük önemi olan denetim sorunudur. Eğitimle ilgili sorunlar. Ülkemizde iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili olarak sorunların çözümü de eğitimle sağlanacaktır. Konuyla ilgili eğitimin ilk boyutu, konuyla ilgili herkesin bilinçlendirilmesidir. Eğitimin konuyla ilgili ikinci boyutu ise her düzeyde elemanın yetiştirilmesidir. Konuyla ilgili eğitimin üçüncü ve en önemli boyutunu fiilen çalışan işçilerin iş başındaki eğitimleri oluşturmaktadır.
Eğitim sorunun bir başka boyutu da değişik düzeylerdeki okulların ders programları içerisinde iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili konuların yer almasının sağlanmasıdır. Kazalardan sonra ortaya çıkan sorunlar. Kaza sonrasında yapılacak olan ilk yardım müdahalesi, ihtiyacı iş yerlerinde doğrudan sağlık işleriyle ilgili hekim ya da diğer sağlık görevlilerin bulunmasını zorunlu kılmaktadır. İlk müdahale yapıldıktan sonra kazaya uğrayan işçilerin tam teşekküllü hastanelere ulaştırılması gerekir. İşverenlerin de bunu gerçekleştirmek üzere hazırlıklı olmaları gerekmektedir. Tam teşekküllü sağlık tesislerinde yapılacak tedavilerin temel amacı yaralı işçileri kazadan önceki sağlık durumlarına ve çalışma güçlerine kavuşturmaktır. Bu aşamada yapılması gereken rehabilitasyon çalışmalarına ağırlık vermektedir. Rehabilitasyon, koruyucu ve tedavi edici hizmetlerine rağmen bedenen veya ruhen sakat kalmış, çalışma gücünü kaybetmiş kişilerin başkalarına bağımlı olmadan yaşamlarını sürdürebilmelerini sağlamak amacıyla yapılan tıbbi ve sosyal yardım çalışmalarıdır. Gerek acil ve ilk yardımlar, gerekse tam teşekküllü hastanelerdeki tedavilerle ihtiyaç halinde ve daha sonraki aşamada ve rehabilitasyon merkezlerindeki tedaviler, uzman personelin yetiştirilmesini ve istihdamını zorunlu kılmaktır. Bu bakımdan iş yeri hekimlerinin meslek içi eğitimlerde ve uygulamaların denetlenmesinde Tabipler Odası etkin olarak görev almalıdır. İş güvenliği hakkının anayasal dayanağı. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası madde ikide Türkiye Cumhuriyeti'nin bir sosyal hukuk devleti olduğu öngörülmüştür. Anayasa madde kırk beşten itibaren başlayan üçüncü bölümde ise kişilerin sosyal hak ve ödevleri düzenlenmiştir. Anayasa Mahkemesi kararlarında sosyal devlet güçsüzleri güçlüler karşısında koruyarak gerçek eşitliği yani sosyal adaleti ve böylece toplumsal dengeyi sağlamakla yükümlü devlet şeklinde ifade etmiştir. Sosyal devletin diğer bir amacı da kişilerin özgürlüğün geliştirilmesidir. Anayasanın ellinci maddesinde kimsenin yaşına, cinsiyetine ve gücüne uymayan işlerde çalıştırılamayacağı, küçükler ve kadınlar ile bedeni ve ruhi yetersizliği olanların çalışma şartları bakımından özel olarak korunması gerektiği ifade edilmiştir. İş sağlığı ve güvenliği önlemleri anayasada herkes için tanınmış olan yaşama, beden bütünlüğü ve sağlık hakları ile çalışma hayatının özel bir uzantısını oluşturmaktadır. Anayasanın altmışıncı maddesinde devletin sosyal güvenliği ve iş güvenliğini sağlama ödevinden bahsedilmektedir. İş güvenliğine ilişkin mevzuatın genel yapısı. Ülkemizde ilk kez bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile sosyal haklar anayasal düzenleme içerisine alınmıştır. Sosyal ve iktisadi hakları ile başlığı altında iş güvenliğine ilişkin hükümlere yer verilmiştir. İş güvenliğine ilişkin olarak bugün yürürlükte bulunan koruyucu mevzuat büyük ölçüde altı bin üç yüz otuz bir sayılı İ S G K çerçevesindedir. İş sağlığı ve güvenliği konusundaki denetimle ilgili olarak altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanunun yirmi dördüncü ve yirmi dördüncü maddesindeki düzenlemelerin dışında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın teşkilat ve görevleri hakkında Kanun, Sosyal Güvenlik Kurumu Kanunu, Belediye Kanunu, bir sayıda uluslararası sözleşme ve çok sayıda yönetmelik bulunmaktadır.
İş güvenliği mevzuatımızın önemli bir bölümünü işverenin işçiyi gözetme borcuna ilişkin düzenlemeler oluşturmaktadır. Bu düzenlemeler işverenler tarafından alınması gereken teknik tedbirler, işin düzenlenmesiyle ilgili sağlık ve güvenlik kuralları, İş yerinin iş güvenliği konusunda örgütlendirilmesindeki kurallar ve işçiyi gözetme borcunu yerine getiremeyen işverenlere uygulanacak yaptırımlar olarak gruplandırılabilir. beş bin beş yüz on sayılı kanunda ise iş kazaları ve meslek hastalıkları sigortası tarafından iş kazası veya meslek hastalığı sonucu yapılacak yardımlar düzenlenmektedir. altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanun çıkarılıncaya kadar iş sağlığı ve güvenliği konusu dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu hükümlerine göre düzenlenmiştir. İş sağlığı ve güvenliği konusunda temel kanun olan altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'dur. İşverenlerin yükümlülüklerinden bazıları şunlardır: Risk değerlendirmesi ve risklerden korunmanın sağlanması, çalışanların görüşlerinin alınması, katılımların sağlanması ve çalışan temsilcisi görevlendirmek. İş sağlığı ve güvenliğinin sağlanması için gereken sayıda uzman hekim ve sağlık personelinin sağlanması ve istihdamı, çalışanların sağlık gözetiminin sağlanması gibi yükümlülükleri bulunmaktadır. Çalışanların yükümlülüklerinden bazıları şunlardır. Çalışanlar, iş sağlığı ve güvenliği konusunda aldıkları eğitim ve bu konudaki işveren talimatları doğrultusunda hem kendilerinin hem de kendi faaliyetlerinden etkilenen diğer çalışanların sağlık ve güvenliğini tehlikeye düşürmemek zorundadırlar. Çalışanlar işle ilgili makine, tesisat, araç, malzeme ve üretim araçlarını ve bunların güvenlik donanımlarını doğru ve kurallara uygun şekilde kullanarak bunları keyfi ve izinsiz çıkarmamak ve değiştirmemek zorundadırlar. Ciddi ve yakın bir tehlike ile karşılaşıldığında çalışanlar İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu'na, bu kurulun olmadığı yerlerde işveren başvurarak durumun tespit edilmesini ve gerekli tedbirlerin alınmasını talep edebilirler. Bu durumda karar derhal verilmelidir ve gerekli tedbirler alınıncaya kadar çalışanlar çalışmaktan kaçınabilirler. Ayrıca kanunda iş yerindeki bina ve eklentilerinde, çalışma yöntem ve şekillerinde veya iş ekipmanlarında çalışanlar için hayati tehlike oluşturan hususun tespit edilmesi halinde tehlike giderilinceye kadar hayati tehlikenin niteliği ve bu tehlikeden doğabilecek riskin etkileyebileceği alan ile çalışanlar dikkate alınarak iş yerinin bir bölümünde veya tamamında işin durdurulabileceği hükmü de yer almaktadır. İş güvenliği önlemlerini alan, borcunu yerine getirmeyen işverenler hukuki, idari ve cezai yaptırımlarla karşı karşıya kalırlar. Türkiye Radyo ve Televizyon Kurumu ile ulusal, bölgesel ve genel yayın yapan özel televizyon kuruluşları ve radyolara ayda en az altmış dakika iş sağlığı ve güvenliği çalışma hayatında kayıt dışılığının önlenmesi, sosyal güvenlik, işçi ve işveren ilişkileri konularında uyarıcı ve eğitici mahiyette yayınlar yapmak zorundadırlar.
İşverenin işçiyi gözetme borcunun hukuki dayanağı. İş sözleşmesini diğer sözleşmelerden ayıran en önemli fark, işçi ile işveren arasındaki kişisel ilişki kurması ve işçinin işverene bağımlılığıdır. Bu durumda kişiler arasında sadakati gerektirir. İş sözleşmesinin işverene yüklediği borçların başında işçinin hayatını ve sağlığını korunması borcu gelir. İş yerinde iş güvenliği önlemlerinin alınması, işverenin gözetme borcu kapsamındaki yükümlülüklerin bir kısmını oluşturur. İş güvenliği hukuku anlamında işverenin işçiyi gözetme borcu, iş güvenliği önlemlerini alma borcu anlamında kullanılmaktadır. Özel hukuk açısından işverenin işçiyi gözetme borcunu düzenleyen temel bölüm T B K madde dört yüz on yedidir. Bu madde işverenin iş güvenliği tedbirleri alma borcunu kapsamını eski borçlar kanununda aynı maddeyi düzenleyen madde üç yüz otuz ikiye göre oldukça genişletilmiştir. İşveren hizmet ilişkisinde işçinin kişiliğini korumak ve saygı göstermek, iş yerinde dürüstlük ilkelerine uygun bir düzeni sağlamakla özellikle işçilerin psikolojik ve cinsel tacize uğramamaları ve bu tür tacize uğramış olanların daha fazla zarar görmemeleri için gerekli önlemleri almakla yükümlüdür. İşveren iş yerinde iş sağlığı ve güvenliğin sağlanması için gerekli her türlü önlemi almak, araç ve gereçleri noksansız bulundurmak, işçilerde iş sağlığı ve güvenliği konusunda alınan her türlü önleme uymakla yükümlüdür. İşverenin yukarıdaki hükümler dahil kanuna ve sözleşmeye aykırı davranışı nedeniyle işçinin ölümü, vücut bütünlüğünün zedelenmesi veya kişilik haklarının ihlaline bağlı zararların tazmini sözleşmeye aykırılıktan doğan sorumluluk hükümlerine tabidir. İşverenin işçiyi koruma ve gözetme borcunun gerekli iş güvenliği tedbirlerini alma boyutu ise işveren sınırsız bir sorumluluk yüklemektedir. İşverenin T B K kapsamında işçiyi gözetme borcuna aykırı davranmasının hukuki sonuçları şöyle sıralanabilir. İş sözleşmesinin geçersizliği, işverenin alacaklı temerrüdüne düşmesi, işçinin iş sözleşmesinin derhal fesih hakkı. Kamu hukuku açısından işverenin işçiyi gözetme borcu aşağıdaki kanunlarla düzenlenmiştir. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu, beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu, Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu, Belediyeler Kanunu. altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanunda işverenin işçiyi gözetme borcu kapsamındaki sorumlulukları belli gruplar halinde ele alınabilir. Bu gruplar şöyle sıralanabilir. Risk değerlendirmesi ve risklerden korunma, acil durum, yangın müdahale, ilk yardım ve tahliye ile ilgili ön hazırlıklar, iş kazaları ve meslek hastalıklarının kayıt ve bildirimlerinin sağlanması, çalışanların sağlık gözetiminin sağlanması, çalışanların bilgilendirilmesi ve eğitimi, çalışanların görüşlerinin alınması ve katılımlarının sağlanması, iş sağlığı ve güvenliği konusunda gereken sayıda ve nitelikte personelin görevlendirilmesi, iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinde koordinasyonun sağlanması. İş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinde Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı desteği, işin durdurulması.
dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanundaki iş sağlığı ve güvenliğine ilişkin hükümlerin altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanunla kaldırılmış olmasına rağmen iş sürelerinin düzenlenmesi, gece çalışmaları, fazla çalışmalar, telafi çalışmaları, denkleştirme süreleriyle ilgili genel hükümlerle çocuk ve genç işçiler, hamile ve emzikli kadın işçiler ve engelli işçilere ilişkin düzenlemeler dolaylı olarak iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili kabul edilmektedir. beş bin beş yüz on sayılı kanunda da iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili dolaylı ve doğrudan hükümler bulunmaktadır. Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu'nda da işçilerin özellikle çocukların ve kadınların çalışma sürelerine ilişkin hükümler bulunmaktadır. Belediye kanununda ise gayri sıhhi müesseseler ile umumi açık istirahat ve eğlence yerlerini ruhsatlandırmak ve denetlemek belediyenin görevleri arasında yer almaktadır. Özel hukuk yaptırımları tazminat ödenmesini öngörürken kamu hukuku yaptırımları idari ve cezai yaptırımlar olarak ortaya çıkmaktadır.